Herkese merhaba arkadaşlar. Evime de, mutfağıma da, kanalıma da hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok meşakkatli, yemesi bir o kadar zevkli, lezzetli mi lezzetli, şifası bol, Anadolu'nun nadide tatlarından ceviz reçeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Bu reçel için uygun tarih bizim yöremizde on beş Haziran ve yirmi beş Haziran tarihleri arası. Ancak bu tarih yöreye göre on gün önce ya da on gün sonra olabilir arkadaşlar. Peki bir cevizin reçel için ne kadar uygun olup olmadığını nasıl anlayacağız? Kürdan testiyle anlayacağız. Bunu da birazdan size öğreteceğim. Siz de toplamadan önce cevizlerinizi bu kürdan testiyle test edip ondan sonra reçel için uygun olup olmadığına karar verebilirsiniz. Öncelikle bahçeden iki kilogram kadar ceviz topladım. bir kilogram cevize ortalama seksen beş adet ceviz sığdı arkadaşlar. Bakın burada şu anda sizler için kürdan testini gösteriyorum. Bir e, çubukla, bir kürdanla bu şekilde cevizi toplamadan önce siz kontrol edebilirsiniz. Ben topladım, toplamadan önce kontrol ettiğim için burada size örnek olsun diye gösteriyorum. Eğer kürdanınız karşıya rahatlıkla geçiyorsa e, bu reçel için cevizleriniz uygun zamandadır demektir. Evet, şimdi cevizlerimizi soymaya başlayacağız. Ben bunun için bir soyacaktan yardım aldım. Bıçakla da soyabilirsiniz ama çok kalın olmaması gerekiyor. Soyacakla ince ince bu şekilde soyarsanız sizin için daha karlı ve daha güzel olacaktır. Hem de dış görüntüsü de çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Bir de size tavsiyem, elinize lütfen üç kat eldiven giyin. Ben iki kat giydim. Buna rağmen cevizin boyası ellerimi az da olsa tabii ki boyadı. Yaparken mutlaka yanınıza bir soğuk su doldurun leğenin içerisine ve yaptıklarınızı soyduğunuz cevizleri içine bırakacaksınız. Çünkü eğer suyla buluşturmazsanız cevizleriniz kararmaya başlayacaktır. Amaç kararmadan o cevizlerin suyun içerisinde kalması. Evet, şimdi gelelim asıl meseleye. Cevizlerin acısının gitmesi için on beş gün boyunca günde sekiz ila on iki saat aralığında iki ya da üç kez suyunu mutlaka değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu ihmal etmemenizi özellikle öneriyorum. Yoksa cevizinizin içindeki acılık kalacaktır ve reçeliniz istediğiniz tatta ve kıvamda olmayacaktır. Bu sebeple suyunu ne kadar sık değiştirirseniz o kadar sizin için artı olacaktır. Ben fırsat buldukça altı saat aralıkla dahi değiştirmeyi tercih ediyorum. Ama e, eğer çalışıyorsanız, uzun saatler evde yoksanız sekiz ila on iki saat aralığında mümkün mertebe cevizin acı suyunu dökmeyi tercih edin. Bu yaptığımız işlem bu reçelin birinci aşaması. İkinci aşaması için on beş gün sonra yeniden size aşama aşama videosunu göstereceğim. Eğer e, siz de bu reçeli şimdi yapmak için uygun tarihler olduğu için başlamak istiyorsanız cevizlerinizi alın, birinci aşamayı yapın ve ikinci aşama için on beş gün sonraki videomu bekleyin arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle, on beş gün sonra ikinci aşamada görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Ortalama iki kilo cevizden bu şekilde üç kavanoz çıktı. Şimdi geçelim aşamalara. Bunun için ilk önce yüz gram kadar bir avuç gibi düşünün. Taş kireç alacaksınız. Bu kireci şimdi yakıp söndüreceğiz. Sonra bunun kaymağını kullanacağız. Yalnız bu aşamada çok dikkatli olun arkadaşlar. Lütfen solumayın. Çünkü zarar verebilir kireç yanığı size. Yakında durmayın. Elinizi de içine asla sokmayın lütfen. Karıştırmalarınızı bir metal ya da tahta kaşıkla yapabilirsiniz. Şimdi suyu koyduk içerisine. Yanmaya başladı kireçlerimiz. Bakın dışarıdan dokunduğumuzda da hafif bir ısı hissediyorsunuz zaten ama sakın yaklaşmayın daha fazla. Kaşıkla bu şekilde kireçlerin ezilmesini sağlayın ve daha sonrasında dinlendirmeye bırakacağız. Ortalama bir dört beş saat içerisinde kireciniz yanmış ve sönmüş olacak. Siz yaparken zamanınızı ona göre planlayın. Evet, benim kirecim e, söndü. Bakın üzerinde e, bir kaymak oluştu. Cevizlerimi yıkadım, süzdüm tekrardan. En son yıkamasını yaptım, süzdüm e, ve şimdi birazdan kireçle buluşturacağım. Evet, kirecimizin bakın dibine çöktü, üstünde kaymağı oluştu. Biz bu kaymağı kullanacağız arkadaşlar. Şöyle yandan da göstereyim. Bakın altta kireç tortuları yanmış, sönmüş kireç tortuları aşağıya çöktü. Üst tarafında bu şekilde bir kaymak oluştu. Bu kaymağı dikkatlice başka bir kaba aktarıyoruz. Mümkün mertebe tortuları akmasın. Dikkat edelim. Şimdi cevizlerimizi kirece yatırabiliriz arkadaşlar. Ee, kirece yatırmamızın sebebi cevizdeki o kıtır kıtırlığın korunması. Sert olmayacak ama e, yumuşamayacak da süreç içerisinde. Mesela kabak reçelinde de aynı yöntemi kullanırız. Onu da kabak zamanında yaptığımda yine anlatırım. Ama kirece yatırılan reçeller arasındadır ceviz reçeli. Evet, koyuyoruz. Bakın rengi değişmeye başladı. Bu sizi korkutmasın. Kireçle tepkimeye girdiği zaman böyle morlaşmaya başlayacaktır. E, tekrardan kararıyor diye düşünmeyin. E, burada yine kalan acısı varsa kireç aynı zamanda bunu da almış olacak arkadaşlar.
Evet, bu şekilde e, ortalama sekiz ila on iki saat kadar bekleteceğiz. Bakın gitgide iyice bordo gibi bir renk çıkıyor ortaya. Dediğim gibi bu sizi kesinlikle korkutmasın. Bu aşama bu şekilde geçecek, daha da kararacak. Evet, bakın kapkara bir su çıktı. Bu suyu boşaltıyoruz ve bu aşamada dört ila beş kez az az suda bekleterek e, yıkamaya devam ediyoruz. Ben ortalama her su doldurduğumda beş dakika bekledim. Süzdüm, tekrardan suyla yıkadım, su doldurdum, beş dakika bekledim. Bu şekilde beş kez yıkadım. Şimdi delme işlemine geldi. Bunun için bu şekilde kalın bir yorgan iğnesi kullandım ben. Siz de bu şekilde bir deliciyle iki tarafından deleceksiniz. Yani toplamda dört delik olacak. Bakın bir döndürüyoruz. Diğer tarafına. Elinize dikkat edin bu aşamada. Evet, deliyoruz. Neden? Çünkü e, içerisine reçelin, şerbetin daha rahat emsin diye bunu yapacağız. Evet, bu aşamada ortalama iki litre kadar e, sıcak suyu cevizlerimizin üzerine aktarıyoruz. Ocağımızın altını açıp bir buçuk kaşık tatlı kaşığıyla bir buçuk kaşık karbonat atıyoruz. Neden karbonat atıyoruz? Eğer kireç varsa hala karbonatla bunun e, çıkmasını sağlayacağız. Bu sebeple karbonatı kullanıyoruz. Ortalama on beş dakika kadar bu şekilde kaynatacağız karbonatlı suda. Suyumuz yine kararıyor. Yine endişelenmeyin. Bu aşamanın diğer bir amacı cevizlerimizin pişirilmesi. Bu aşamada on on beş dakika kadar cevizler pişmiş olacak. Ayrıca bu aşamada karbonat kullandığımız için reçelimizin şerbetle kaynama aşamasında köpürme olmayacak. Evet, ben kapattım ocağımın altını. Yanıma soğuk su dolu bir leğen almıştım. Şu an süzerek içerisine cevizlerimi aktarıyorum. Bu soğuk suyun içerisinde cevizleri dört beş saat daha beklettim arkadaşlar. Yine kara bir suyu çıktı. Onu yine süzdüm. Daha sonra yıkadım. Tekrar suda bir yaklaşık yarım saat kadar bekletip yeniden süzdüm ve sonra şerbetleme aşamasına geçmek için cevizlerim hazır hale geldi.
Şimdi gelelim şerbetleme aşamasına. iki kilogram ceviz için ben üç litre su kullandım ve beş buçuk bardak şeker kullandım. Aslında bunun ölçüsü bire iki. Yani bir bardak şeker kullanıyorsunuz eğer iki bardak su koymanız gerekiyor. Yalnız benim şekerim biraz daha şeker oranı yüksek olduğu için şekerimi ben yarım bardak eksik koymayı tercih ettim. Siz şekerinizin şeker oranını göz önüne alarak şekerinizin miktarını ayarlayabilirsiniz. Bu reçelde şerbetleme aşamasının avantajı önceden şerbetin hazırlanıyor olması. Dolayısıyla kontrollü bir şekilde şeker ve suyu koyup da ağzınıza aldığınızda damak tadınızda şeker oranı yeterli geliyorsa yeterlidir. Evet, üç litre suya beş buçuk bardak ben şekeri koydum, kaynattım. Bakın çok güzel kaynıyor. Kaynadığında altını kısın mutlaka. Ortalama kırk kırk beş dakika kadar daha kaynatıyoruz. Sonra içerisine yirmi yirmi beş adet karanfil atıyoruz. bir buçuk tatlı kaşığı limon tuzu atıp bir beş dakika kadar daha kaynatıyoruz. Evet, reçelimiz oldu. İçerisi mis gibi karanfil koktu. Ocağımın altını kapattım. İlk harı geçince beş dakika kadar sonra kavanozlamaya başladım. Kavanozlara eşit miktarda koyup üzerine sularını aktardım. Bu şekilde üç kavanoz çıktı. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.